Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün kasnakta yaptığım ponponlu lif modellerini göstereceğim sizlere. Bakın arkadaşlar, bunun yapılışı benim sayfamda mevcut. Nasıl yapıldığı böyle. Arkası da böyle arkadaşlar. Bakın bu çift katlı oluyor arkadaşlar. Bakın böyle ayrı ayrı yapılıyor. Sonra dikiliyor. Nasıl yapıldığı, nasıl dikildiği benim videolarımda mevcut. Bakın arkadaşlar, bu papatya deseni gibi. Bu tabanı yeşil arkadaşlar böyle. Bakın çimen yeşili, beyazlı böyle pomp papatya gibi duruyor. Bakın arkadaşlar, bu da sepet modeli. Bunu beyazla bağladım arkadaşlar. Beyaz seccade ipiyle bağlanılıyor. Bakın arkası da böyle aynı. Beyaz bunun arkası da. Bakın böyle duruyor. Bu da mavi bir modelimiz arkadaşlar böyle. Bu da papatya gibi duruyor. Bunun arkası tabanı da mavi arkadaşlar. Böyle. Bu da lacivert arkadaşlar. Böyle duruyor. Yıldız modeli var burada. Bunlar da arka tabanı da böyle beyaz tabanla yaptım arkadaşlar. Bu da bir yıldız modeli yine arkadaşlar ama bakın buraları farklı. Bakın bu da yıldız. Bu da yıldız fakat bakın bunu, bu da yıldız ama buraları farklı bakın arkadaşlar. Bunun burası boş, bunun burası dolu. Farklı bir model. Bunun da yine arka tabanı böyle arkadaşlar. Beyazla yaptım. Bu da pembe bir sepet modelimiz arkadaşlar. Tekrardan. Bunun yapılışı da sayfamda mevcut. Bakın bunu da arkadaşlar sarıyla bağladım. Sarı seccade ipiyle. Bakın arkadaşlar, bunun arkası da böyle pembe. Bu da bordo arkadaşlar. Bakın bu da papatyalı böyle. Papatya modeli. Bunun da arkada, arkası beyaz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu tabanı hangi renk olursa arka tabanını da öyle yapıyoruz. Bakın bunun bu tabanı pembe. O yüzden arka tabanı da pembe. Bakın bununki beyaz. O yüzden arka tabanını da beyaz yapıyoruz. Ama siz isterseniz farklı renklerde kullanabilirsiniz. Bakın arkadaşlar, bu da yine yeşil bir modelimiz. Bu da altıgen diye geçiyor. Bu da aynı şekilde bakın burası yeşil olduğu için tabanı da yeşil. Ama bakın çok güzel duruyor. Bunlar çeyizlik oluyor arkadaşlar. Bohçalık oluyor. Gelin bohçaları damat bohçalarına konuluyor. Hediyelik olabilir. Genellikle gelin bo gelin çeyizlerini alıyorlar arkadaşlar bunları. Ben sipariş üzerine yapıyorum bunları. Damat bohçalarına koyuyorlar, gelin bohçalarına koyuyorlar. Hediyelik olarak alıyorlar. Veya da banyonuza süs olarak asabilirsiniz arkadaşlar. Mesela benim banyomda var. Banyoya süs olarak da asabilirsiniz.
Hediyelik, çeyizlik, bohçalık diye geçiyor arkadaşlar. Yapılışları, yapılış bu altıgenli şu sepet modelinin bu sepet modelinin yapılışı arkadaşlar sayfamda mevcut. Başka diğer istediğiniz bir model olursa eğer bana ulaşıp ulaşabilirsiniz. Onu da anlatırım isterseniz. Arkadaşlar bu sayfayla aynı isimde olan bu kanalla aynı isimde olan Instagram sayfamda var. İsterseniz oradan da bana ulaşabilirsiniz. Aynı Sevde'nin Mutlu Dünyası diye. Ay pardon, Sevde'nin Elişi Dünyası diye Instagram sayfamda mevcut. İsterseniz oradan da bana ulaşıp sormak istediğiniz bir şey olursa sorabilirsiniz. Orada da daha farklı modeller var. Takip ederseniz arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.